Bu videoda kendi mining ağınızı kurarak yüksek rakamlarda nasıl para kazanacağınızı göstereceğim. Özel taktikler ile günde yüz T L'den daha da fazla kazanabileceksiniz. Tabii hiçbir detayı atlamadan her şeyi düzgün yaparsanız. Bitcoin ile ödeme alabileceksiniz. İsterseniz de Papara veya ininal'e de çevirebileceksiniz. Videoyu beğenerek destek olmayı unutmayın. Sistemimizin adı cryptotab. Bu sistemi bilenler varsa da izlesinler. Çünkü yüksek rakamlarda para kazanmak için özel taktikler ile mining ağı nasıl kurulur bunu öğreteceğim. Bu videonun açıklamasında paylaştığım linkten bu sayfaya gelebilirsiniz ve aşağıya doğru gittiğimiz zaman Get the Play Store olarak linke tıklıyoruz arkadaşlar. Ve buradan uygulamamızı yükleyip aç butonuna basıyoruz. Ayrıca bu uygulamayı bilgisayardan da kullanabiliyorsunuz ki bilgisayardan kullandığınız zaman daha yüksek rakamlarda da kazanabiliyorsunuz. Onu da göstereceğim size. Benim size tavsiyem hem bilgisayardan hem telefondan kullanmanız. Yükledikten sonra ve giriş yaptıktan sonra bizi böyle bir ekran karşılıyor. Burada gördüğünüz gibi Enable Mining yazıyor. Bu Enable Mining butonuna bastığınız zaman kazım işlemi başlamış oluyor arkadaşlar. Şu anda kazım yapıyor ve bize para getirecek. Bunu arka plan alarak günlük işlemlerinize devam edebilirsiniz. Hiçbir şekilde yüksek batarya kullanmıyor. Telefonunuzun şarjı çabuk bitmiyor. Ve şimdi gelelim en önemli konuya. Bu sistemin ana mantığı bir mining ağı kurmak ve bu mining ağı üzerinden kazanan kişiler üzerinden de para kazanmak. Yani burada yapmanız gereken işlem aşağıya inip aşağıda bulunan buradaki referans linkinizi kopyalamak ve arkadaşlarınıza göndermek ve birçok yerde yaymak ki referans linkinizi günde bin kişiye nasıl göndereceğinizi, bin kişinin tıklamasını nasıl sağlayacağınızı da göstereceğim videonun ilerleyen kısımlarında. Buradaki mantık, referans linkiniz ile insanlar uygulamaya girdiği zaman ister bilgisayardan ister telefondan onlar kazım yaptığı zaman onları kazımından yüzde olarak belli bir oranda siz de kazanıyorsunuz. Ve sizin referans linkinizi ne kadar çok kişi kullanırsa o kadar çok kişi üzerinden kazanmaya başlıyorsunuz. Ayrıca sizin referans linkiniz üzerinden kazanmaya başlayan insanlar da kendi referans linklerini başkalarıyla paylaşarak başkaları üzerinden kazanabiliyor. İşin güzel kısmı siz de bu en uç noktadaki insanlardan da kazanabiliyorsunuz. Yani sizin referansınızın referansından da kazanabiliyorsunuz ve bu şekilde bir zincirleme ağ kuruluyor ve şimdi siz tahmin edin ne kadar fazla kazanabileceğinizi güçlü bir kripto mining ağı kurabilirseniz eğer. Ki ben de bu videoda size bu ağı nasıl kurabileceğimizi göstereceğim. Yukarıya doğru çıktığımızda sizin referans linkiniz ile sisteme kayıt olan ve sistemde mining yapan insanları bu gördüğünüz ekrandan görebiliyorsunuz. Active Miners kısmında şu anda mining yapan sizin referinizle kayıt olmuş insanları görebiliyorsunuz. Ve soldaki referans total kısmında sizin üzerinizden kayıt olan insanları görebiliyorsunuz. Yani ağınızı buradan takip edebiliyorsunuz arkadaşlar. Bilgisayardan da nasıl yapıldığını aynı şekilde göstereceğim size. Bilgisayarınız varsa hem bilgisayarınızdan hem telefonunuzdan bu sistemi kullanmanızı tavsiye ederim. Şunu unutmayın, sizin referansınız ile kayıt olmaları yetmiyor. Mining yapmaları gerekiyor. Şu an bizim yaptığımız gibi Enable Mining demiştik. Uygulamamız bize telefonda arka planda para kazandırmaya devam etsin. O sırada ben de size Bilgisayarda nasıl olduğunu göstereyim. Yine videomun açıklama kısmında bulunan cryptotab browser linkine tıklayarak bu sayfaya ulaşıyoruz arkadaşlar. Aşağı doğru indiğimiz zaman burada gördüğünüz gibi indir butonuna basıyoruz. Zaten Windows işareti var. Ve buradan kabul et ve yükle butonuna basıyoruz. Sol alt köşede gördüğünüz gibi yüklendi. Açıp kurulum işlemini tamamlıyoruz. Ve cryptotab browser açtığımız zaman bu ekran bizi karşılıyor. Şu ana kadar kazandığımız parayı görüyorsunuz arkadaşlar. Burada mining'i aktif etmek için şu sol üst köşedeki mining speed yazan kısma odaklanın. Burada şu anda off konumunda kapalı, istediğiniz zaman kapatabiliyorsunuz. Güvenli bir sistem. Bunu ortaya alabiliyorsunuz. Ortaya alırsanız yüzde yirmi beş yüzde otuz civarında kazım yapıyor. Sisteminizi hiçbir şekilde zorlamadan kazıma devam ediyor arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi burada da referans linkinize ulaşabiliyorsunuz. Zaten telefondaki ile bilgisayardaki aynı olacaktır. Tabi aynı mail adresini kullanıyorsanız, aynı mail sisteme üye olduysanız buradan da kopyalayıp bu referans linkinizi insanlara yaymalısınız. Daha çok kazanabilmek için. Yukarıda gördüğünüz gibi şu anda yüzde otuz civarında. Bunu daha da yükseltip en sona da alabiliyorsunuz. Ben ortalarda tutmanızı tavsiye ederim. Eğer aşırı iyi bir sisteminiz yoksa, eğer sisteminiz iyiyse ki zaten sistemi çok fazla zorlamıyor, yüzde yüzde de tutabilirsiniz arkadaşlar. Şu anda da yüzde yüzde aldık gördüğünüz gibi. yüzde yüzde olursa çok daha fazla kazandırır. Şunu da söyleyeyim, aylık olarak elektrik faturanız yüksek oranlarda gelmez bazılarının söylediği gibi. Referans sistemine gelirsek bu sistemi çok iyi anlamalısınız. Çünkü bu sistem üzerinden yüksek oranlarda kazanabileceksiniz. Şu anda ekranda gördüğünüz şemaya baktığımız zaman sol tarafta gördüğünüz gibi birisi kendi ağını kurmuş, network ağını tamamlamış ve o kişinin referans linkiyle siz kayıt oluyorsunuz. Kayıt olduktan sonra sizi referanslarınız başlıyor. Siz her taraftan da para kazanabiliyorsunuz. Sizin referans linkiniz ile bu mavi gördüğünüz iki kişi kayıt oldu diyelim. Onlar üzerinden kazanıyorsunuz para. Onlar üzerinden bitcoin kazanıyorsunuz. Ve onlar da diyelim ki ikişer kişiyi kayıt ettiler sisteme. Onları kayıt ettiği bu ikişer kişi de üzerinden de para kazanabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi toplamda size gelen bağlantı dört kişi oldu burada. Ve devamına bakarsak o kişiler de başka kişileri kayıt ettiği zaman burada sizin linkiniz üzerinden kayıt olmuş olan bir sürü kişi oluyor arkadaşlar. ondan on beşten fazla bir sürü kişi var gördüğünüz gibi. Ve herkesin kazandığının belli bir oranını siz de kazanıyorsunuz ki bu oranlara da birazdan geleceğiz. Tabi bu insanların burada gördüğünüz gibi mining'i aktif etmeleri gerekiyor. Her zaman değil tabi, bütün gün bilgisayarda durmak zorunda değilsiniz veya telefonda arka planda da açık kalıp mining yapabilir. Buraya tıklayarak bu sayfaya geliyorsunuz ve aşağıya doğru indiğimiz zaman bizim üzerimizden kayıt olanları kaç kişinin linkimize tıkladığını, kaç kişinin yükleyip indirdiğini ve aktif olarak mining'i kaç kişinin yaptığını takip edebiliyorsunuz. Bu çok güzel bir şey arkadaşlar. Ve biraz daha aşağı indiğimiz zaman gördüğünüz gibi level sistemi var ki burası çok önemli. Sizin referans linkinizle kayıt olan insanlardan sonra sayı yükseldiği zaman siz de level atlamış oluyorsunuz ve yüksek level'lara ulaştığınız zaman güzel bir mining ağı kurmuş oluyorsunuz ve güzel kazanıyorsunuz arkadaşlar. Ve aktif miner'ları burada da görebiliyorsunuz.
Level kısmına gelirsek, level birde sizin linkinize beş kişi kayıt olduğu zaman onlar üzerinden yüzde on beş komisyonla para kazanabiliyorsunuz. Ve bu beş kişi de insanları üye ettikleri zaman kendi referans linkleriyle level iki olmuş oluyor. Bu level ikiden de, yani sizin referansınızın referansından da yüzde on oranında para kazanabiliyorsunuz. Bu da yirmi beş kişi arkadaşlar. Tabi aktif olarak mining yapmaları lazım. Bu devamında da level üçe gelirsek yüz yirmi beş kişi oluyor arkadaşlar. yüz yirmi beş kişinin kazandığını yüzde beşini kazanıyorsunuz. Level dörde geldiğimizde yüzde üç, altı yüz yirmi beş kişi ve level beş, level altı, level yedi diye gidiyor. Yani bu level ikideki yirmi beş kişi sizin referans linkinizle kayıt olmuş oluyor bir nevi ve bu kişiler de bir sürü insana kendi referans linklerini gönderiyorlar ve her kayıt ettiklerinden size de para geliyor onların kazancından. Burada da gördüğünüz gibi diyor ki onların toplam maden hacminin yüzde miktarını size ödeyeceğiz diyor arkadaşlar. Yani referans linkinizi ne kadar çok kişiye açtırırsanız o kadar çok mining komisyonu alıyorsunuz ve sizin referans linkinizle kayıt olanlar da kendi linklerini yayıyorlar zaten ki yayarsalar siz de daha çok kazanabiliyorsunuz ve sizin referans linkinizi kullananlar da daha çok kazanabiliyor. Aşağı gelirsek hemen ufak bir hesap yapalım. Siz beş kişiyi kayıt ettiniz diyelim ve sizin linkinizden kayıt olan insanlar kendi linklerini paylaştılar. Onlar da beşer kişiyi kayıt ettiler. Gelirimi hesapla butonuna tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde insanlar referans linklerini birbirlerine açtırırsa, davet ederse insanları level altıya ulaşıldığında, ki level altıya kadar sizin referans linkinizle bir zincir kurulmuş olacak. Yani bu kadar kişi, altı yüz yirmi beş kişi, üç bin yüz yirmi beş kişi en başta sizin linkinizle çıkmış olacak. Burada gördüğünüz gibi gelirin yazıyor. Aylık A B D doları cinsinden aylık geliriniz yazıyor. Level altıda altı yüz yirmi beş dolar kadar kazanabiliyorsunuz. Tabi insanlar aktif olarak mining yaparsalar, ki burası çok önemli. Ki daha bunun sekizinci turu, dokuzuncu turu, onuncu level'ı kadar var arkadaşlar. Aşağı indiğimizde büyük bir zincir kurulduğunda aylık olarak kazanabileceğimiz rakamları görebiliyorsunuz. Tabi bu kadar büyük bir zincir kurulması oldukça zor. Fakat bu kadar büyük bir zincir kurulmasına da gerek yok zaten. yirmi beş, yüz yirmi beş, altı yüz yirmi beş gibi sayılarda da yetmiş beş dolar, iki yüz elli dolar kadar kazanabiliyorsunuz. Ki iki yüz elli dolar da şu anda bin sekiz yüz üç T L yapıyor arkadaşlar. Peki bu videonun sürprizi ne? Referans sistemimizi nasıl güçlendirebiliriz? İnsanların referans linkimizle kayıt olmasını nasıl sağlayabiliriz? Her şeyden de önemlisi ref linkimizle kayıt olsalar bile aktif olarak mining yapmalarını nasıl sağlayabileceğiz? Çok kazanmanın taktiğine gelirsek ilk başta kendi referans linkinizi bu videonun altında paylaşabilirsiniz. Ve linkin yanında da birkaç cümle kurmalısınız arkadaşlar. Aklınıza takılan her türlü soruyu da yorum yaparak sorabilirsiniz. Bu sistemi çevrenize anlatmakla uğraşmayın. Direkt benim bu videomu gönderin ve videoyu izledikten sonra sistemi anlayıp sizin linkinizden videoyu göndermiş olduğunuz kişiler kayıt olsunlar zaten. Diğer önemli konu da olabildiğince bu videoya like atıp yorum yapın. Bir tane yorum yapsanız bile yeter. Kendi ref linkinizi de paylaşabilirsiniz. Ve videoyu paylaşmaya çalışın. Çünkü video ne kadar çok izlenirse o kadar çok insan sisteme üye olmuş olacak. Tabi sistemi kullanmayı kabul ederseler ve hep beraber kazanabileceğiz. Şu an ekranda gördüğünüz bu videomdaki taktiği öğrenerek de referans linkinizi günde en az bin kişiye, yanlış duymadınız, bin kişiye ulaştırabilirsiniz. Hem bu videomu hem de günde iki yüz on yedi T L kazan isimli videomu beğenmeyi unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Telegram kanalıma da aşağıdaki linkten gelebilirsiniz. Benimle konuşabilirsiniz veya yardımlaşabilirsiniz arkadaşlar. Abone olup tüm bildirimleri al butonuna da basarak yeni videoları kaçırmazsınız. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.